Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fanny oynayacağız. 5 girdim ama inanın hiçbirini tanımıyorum. <laughs> Ben de sadece Ali ekliydi. O da zaten Lolita aldı. Diğer dördünü hiç tanımıyorum. Umarım güzel bir maç olur. Umarım güzel bir maç geçiririz. Bayağıdır 5 girmiyorum. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Muhtemelen full bana fokuslayacaklar. Bakalım 5'te Fanny oynamayalı bayağı oldu ya. En son sezon 15'te falan oynuyordum herhalde. Sezon 14, sezon 15. Global 1'ken falan oynuyordum. 5'te Fanny. Bakalım. Herkes de TR'de ha. Ulan az daha ikinci skill açıyordum ya ekranı silerken. Güzel şimdi. Direkt zaten zırh botu alacağız mecbur. Saber artı carry. Çok sıkıntı. İlham girmiş zaten. Çok güzel. Muhtemelen ilk item olarak doğa rüzgarı çıkar. Franco beni çekmeye gelemez zaten.
I'm planning on a surprise attack.
İvemiz var. Harbi kanka Mordekay mı kaldı diyor. Doğru söylüyor lan. Valla. <clears throat>
I'll show you how to dance in midair.
Artık ne zamandır oynamıyorum ki. Oğlum sövmeyin ya. Bir de birbirlerine de sövmüyorlar.
You tag-alongs can't even touch my shadow. Where are you looking? I am here.
Güzel.
Some birds are never meant to be caged.
Aynen öyle. Günah arkadaşlar. Günah. Ramazan ayındayız. Hemen gideyim redimi alayım arkadaşlar ben. Güzel. Şimdi Saber'ı düşürdük. Artı Faşa'yı düşürdük. Alev atışını da aldık. Bir de Franco'nun flash'ını alsaydık orada. Daha ben ne isteyeyim. Şimdi ADC'miz Lesley biraz beni korkutmuyor değil.
Place.
Öldü. Helal lan sana.
Where are you looking? I am here.
Tamam çıkalım kanka, çıkalım çık. Redimi alacaktım. Çocuk ölecek diye oraya gittim mecbur. Oğlum Kerry'i düşürmemiz o kadar güzel oldu ki. O kadar güzel oldu ki. O kill de bana kalsaydı çok güzel olacaktı. Lesley'in geri düşmemesi iyi oldu.
Don't dress in a gown for the close combat.
<sighs> Aha. Vallahi var ya. Mordekay mı kaldı yazdı ya. Yemin ederim nasıl üzüldüm. Çok üzüldüm oğlum lan. Aha canlara bak.
Darn it! I went a bit too far.
Güzel. O Julian'ı yakalamam gerekiyordu. 0-2 oldu. Çok güzel oldu.
I will fight alongside you, brother.
Saber kaçı kaç oldu? 2 mi? 1-0-1 çok güzel. Kime kaldı oğlum bu killer karşıda? Paşa almış, güzel.
My brother and I will shoulder the family glory.
Hemen şu buff'ımı alayım. 5 oynamayalı bayağı oldu ya. Özlemişim gerçekten de.
Don't mind me, just a little birdie passing by. Fully exposed!
Güzel. Franco beni niye ultilemedi onu anlamadım.
I will fight alongside you, brother.
Turtle'a gider misiniz arkadaşlar? Tamam, güzel.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Ama ölme aşağıda. Enerji yükselsin biraz.
My brother and I will shoulder the family glory. Fully exposed!
O da öldü. Beni çekme aman.
You tag along can't even touch my shadow.
Hemen şu yengeci de alayım. Bizimkiler güzel oynuyor ama ha. Kimseyi tanımıyorum. Muhtemelen onlar zaten 4 kişi oynuyorlar. Güzel.
Any place is a safe for me.
5-0. Gayet iyi. Öne geçirdim yani bayağı. Şimdi bir tane de Antik Zırh. Antik Zırh'ın küçüğünü alacağım. Ulan lafım bitiyor. Aşağı gidiyordum tam da.
I'm planning on a surprise attack. Step, circle, swing! Are you fully exposed?
Ultiyi ben yedim. Geri çekilin. Öldü. Bunlar o kuleye girerler.
Oh, darn it!
I went a bit too far.
<clears throat> Güzel. Lesley'in farmına bilerek dokunmuyorum arkadaşlar. Direkt kendi redimi alacağım, gideceğim. Normalde orayı iterdim ama Lesley çok geri düştü. Ondan dolayı farmını almayacağım.
Some birds are never meant to be caged.
Hemen şuraya da alalım. Yukarıya gideceğim bu arada. 5 oynamak da sıkıntı. Mesela sola girmiş olsaydım o Lesley'in bütün farmını alırdım. O kuleye gider alırdım mesela. 5 oynarken bunları düşünmek gerekiyor mecbur.
Don't dress in a gown for your close combat.
Tek başıma orman basamam. O öldü zaten. Güzel. <clears throat> Buff'ım bitti. Buff'ımı almam için biraz base atmam lazım. Hem enerjim yok. Hem de biraz canım fullensin. Aşağıda Lesley'i çok kötü ezdiler oğlum ya. Adamların ADC'yi o kadar kestim kestim.
Needlework? Not my thing.
Şu arkadaşları bir susturayım da. Sadece Lolita açık kalsın. O da zaten pozisyon yaratıyor.
Go!
Güzel.
I'll show you how to dance in midair.
Şurada base atayım da. Oğlum adamlar nasıl kovalıyor? Nasıl bilenmişler lan bana öyle? Çok bilenmişler.
Needlework? Not my thing. My brother and I will shoulder the family glory. Where are you looking? I am here. Fully exposed!
O kulenin range... Aa! Kule hasarını yemedim lan. Ölmüştüm yoksa zaten.
Ah, darn it! I went a bit too far. I'm planning on a surprise attack.
Oynayalım oynayalım.
Any place is within reach for me.
<clears throat> Buff'ım da çıkıyor. Buff'ımı da alayım hemen. Bu arada hem ben kill aldım hem mid'i çok kastırdım. İyi oldu yani. Biz Bendetta'mız da biraz kastı.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Franco'nun ultisi yok.
Some birds are never meant to be caged.
Where are you looking? I am here.
Güzel. Nice. <clears throat> Enerjim yetmeyecek sandım bir anda. Güzel oldu, nice. Hemen şuraya da mid alayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde.
Darn it! I went a bit too far.
<laughs> ADC tank itemlerini çıkmaya başladı yavaş yavaş arkadaşlar.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Oğlum umarım var ya elim mikrofonun oraya gelmiyordur ya. Şu anda şarj aleti takılı oynuyorum çünkü.
Step, circle, swing. I will fight alongside you. Fully exposed!
Kesin onu artık. Çıkın oradan. Oğlum Leslie. Allah'ım ya Rabbim ya.
Where are you looking? I am here.
Kasmış. Arkadaş biraz.
Don't dress in a gown for the close combat.
İlan basınca buff'ımın da olmadığını görünce. Buff'ım olsaydı öleceğini biliyor çünkü. Canlara bak. Helal lan sana iyi be. Güzel. Hemen şimdi bir tane de zırh delme alayım. Hasarım yetmiyor çünkü.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
<clears throat>
Any place is within reach for me.
Oğlum o carry'i o kadar düşürdüm. Adamın hala farmı benden fazla ya. 9-0-7 oynuyorum.
I'll show you.
Carry 5-6-7 oynuyor ve farmına bakar mısınız şunun?
Fully exposed!
Saber geldi. O Saber gelmeseydi ben sana o iyi oyuncuyu gösterirdim de.
I'm planning on a surprise attack.
Neyse dua et Saber geldi.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Mordekay bitmiş arkadaşlar. Ben bitmişim harbiden ya. Ama tabii geri dönmeyeceğim anlamına da gelmez bu. Bilginiz olsun.
I will fight alongside you, brother.
Zaten öldü o. Onun oradan imkan yok çıkması. Carry burada.
Step, circle, swing!
Hi.
Needlework? Not my thing.
Buff'ım yok kanka. Geri çık. Onun buff'ım olsaydı onu her türlü girerdim. Yalnız oraya girdiniz ama buff yok ha.
Don't dress in a gown for the close combat.
Aldınız herhalde.
You had long standing
Güzel. Bana nasıl kill kalmadı lan oradan?
I am here.
Güzel. Hemen şu redimizi de alalım. 9-0-10 mu? Neyse bitirelim. Güzel. İyi maçtı. Bayağıdır 5 girip Fanny almıyordum. Oğlum 5 girip Fanny almak daha kolaymış lan. Onu fark ettim. Kimse salak değil. Herkes ne yapacağını biliyor gayet de. Tabii ki de bilen kişilerle girmeniz lazım 5'i de. Orası da ayrı bir mesele ama. Güzel maçtı yani. Ben beğendim herkesi. MVP'yi de hak ettiğimi düşünüyorum bu arada. Maçın bitim anı benim o başta ilk 2'de 2 attım ya. Ondan sonra bir de Julian'ı da kestim. 3-0 oldum ya. Ondan sonra zaten maç bitti. Bir de altta Carry'i kestim orada. Ben kesmedim ama düşürdük yani. Ondan bahsediyorum. Maç zaten orada direkt bitti. Güzel maçtı. Herkesin eline koluna sağlık arkadaşlar. Sizin de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayanlar varsa da abone olarak destek olabilir. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.